Hiç düşündünüz mü? Biri size hakaret ettiğinde, emeğinizi küçümsediğinde ya da sizi halkın içinde açıkça saygısızca aşağıladığında ne hissediyorsunuz? İşte bu videodan sonra o sirke soslu dana kafası toksik insanların bu davranışları size tekrar yapmayı başaramayacaklar kıymetli kardeşlerim. Evet, onların o davranışlarından sonra sizin ilk tepkiniz öfke, hayal kırıklığı, hatta misilleme isteği olacaktır. Peki ya size söylesem ki bu duygusal acılara karşı tamamen bağışık hale gelse, hiçbir söz, hiçbir davranış seni asla sarsamaz desem, bu mümkün mü? Evet kıymetli kardeşim, mümkün. İşte şimdi bu yirmi güçlü tutumu hayatına geçirdiğinde kimse seni öfkelendiremeyecek, kimse seni rahatsız edemeyecek. Kıymetli kardeşim, bu emek dolu içerik sana fayda sağlarsa beğeni bırak ki daha çok insana ulaşsın. Senin de bir hayra vesile olman nasip olsun. Hazırsan başlayalım. Kontrolünüzdeki ve kontrolünüz dışındaki şeyleri ayırın. Bazı şeyler bizim kontrolümüzdedir, bazıları değildir. Bizim kontrolümüzde olan şeyler, fikirlerimiz, arzularımız, beğenilerimiz, beğenmediklerimiz ve kısacası kendi eylemlerimizdir. Bizim kontrolümüzde olmayan şeyler, bedenimiz, mülkiyetimiz, şöhretimiz, pozisyonumuz ve kısacası kendi eylemlerimiz olmayan her şeydir. Başkalarının fikirlerini kendi değerinizi belirlemesine izin vermeyin. Seni rahatsız eden şey, olayların kendisi değil, olaylar hakkındaki yargılarındır. Öfkenin size verdiği zararı kabul edin. Sen bana zarar verdiğini düşünüyorsun ama öfkelen ve kendine zarar ver. Her sabah kendine şunu söyle. Bugün müdahaleci, nankör, küstah, aldatıcı, kıskanç ve sosyal olmayan insanlarla karşılaşacağım. Duygusal tepkilerinizi seçtiğinizi fark edin. İnsanlar olaylar tarafından rahatsız edilmezler, olaylar hakkındaki görüşleri tarafından rahatsız edilirler. Geçici olan her şeye fazla bağlanmayın. Her şey değişir, hiçbir şey kalıcı değildir. Bunu anlayan kişi hiçbir şeyde ısrar etmez. Erdemin dışındaki her şeyin kayıtsız olduğunu kabul edin. Sağlık ve hastalık, zenginlik ve yoksulluk, şöhret ve şöhretsizlik, bunların hiçbiri iyi ya da kötü değildir, sadece kayıtsızdır. Başkalarının davranışlarını kendi karakterinizin testi olarak görün. Her zorluk içinde eşit ölçüde büyüme fırsatı gizlidir. Anlık duygusal tepkiler vermek yerine düşünerek hareket edin. İlk dürtüyü durdurabilen kişi kendisini yönetir. Başkalarının hatalarını kendi gelişiminiz için fırsat görün. En iyi intikam onlar gibi olmamaktır. İç huzurunuzu kimsenin elinde rehin bırakmayın. Hiç kimse senin rızın olmadan sana zarar veremez. Olumsuz düşünceleri sorgulamayı alışkanlık haline getirin. Bir düşüncenin doğru olup olmadığını sorgulamadan kabul etme.
Dışarıdan gelen eleştirileri objektif olarak değerlendirin. Eğer biri seni eleştiriyorsa haklı mı değil mi diye bak. Haklıysa düzelt, haksızsa umursama. Şimdiki ana odaklanın, geçmiş ve gelecek kaygılarını bırakın. Yaşadığımız tek zaman şu andır. Geçmiş artık yok, gelecek henüz gelmedi. Başkalarının onayını arama ihtiyacından kurtulun. Özgür olmak istiyorsan başkalarından hiçbir şey beklememeli, her şeyin senden gelmesini sağlamalısın. Sabırlı olmayı erdem olarak benimseyin. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Öfke anında sessiz kalmayı öğrenin. En güçlü kişi öfke anında kendini kontrol edebilen kişidir. Başkalarının davranışlarından ders çıkarın, öfkelenmeyin. Her insan benim öğretmenim çünkü bana sabır öğretir. Kendi iç kalesini kimsenin yıkmasına izin vermeyin. Hiçbir ordu senin zihninin kalesini ele geçiremez, ancak sen teslim edersen. Ölümü hatırlayarak küçük şeylere takılmayın. Ölümü hatırla, memento mori. Bu her şeyi perspektife koyar. Marcus Aurelius der ki, seni inciten şey değil, o şey hakkındaki yargın seni incitir. Bu sözün derinliğini kavradığında özgürlüğe giden kapı aralanır. Epictetus ise şöyle öğütler. İnsanları rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki düşünceleridir. Öfke en yıkıcı tutkulardan biridir. Aklı bulandırarak hükmü bozar, ilişkileri parçalar ve bizi tahrik edenlere kontrolü teslim eder. Seneca'nın dediği gibi öfke geçici bir delilik halidir. Gerçek güç ise duygularını yönetebilmekte, hiçbir dış etkiye boyun eğmemekte gizlidir. Stoa bilgeleri bu hakikati keşfetmiş, sarsılmaz bir iç huzura kavuşmuştu. Bu videoda zihnini nasıl eğiteceğini, kim ne yaparsa yapsın asla öfkelenmemenin ve rahatsız olmamanın yolunu adım adım öğreneceksin. Benimle kal ve videonun sonunda sarsılmaz bir zihne kavuşmak için gerekli araçları elinde bulunduracaksın. Birinci adım, hakaretleri yeniden yorumla. Algının gücü. Alimlerden biri şöyle demişti. Biz hayatta çoğu zaman gerçekte değil, hayallerimizde acı çekeriz. Düşünsene, hakaretler sadece izin verdiğimiz sürece canımızı yakar. Bir dahaki sefere biri sana kırıcı bir şey söylediğinde kendine sor. Bu gerçekten benimle mi ilgili? Çoğu zaman insanların olumsuzluğu onların kendi sıkıntılarının yansımasıdır. Senin değerinin değil. Hakaretleri bir gürültü gibi görmeyi alışkanlık haline getir. Önemsiz, etkisiz ve değersiz sözler sana gerçek bir zarar veremezler. Bir dahaki sefere biri sana saldırdığında içinden şunu de. Bu onların meselesi, benim değil. Göreceksin, öfken nasıl da hızla eriyip gidecek. İkinci adım, kontrol edebildiklerini yönet, edemediklerini önemseme. Bir zamanlar köle olan büyük bir alim hayatın en güçlü derslerinden birini öğretmişti.
Bazı şeyler bizim elimizdedir, bazı şeyler ise değildir. Kontrolümüzün dışında olan şeyler vardır. Başkalarının sözleri, davranışları ve düşünceleri tamamen bizim dışımızdadır. Fakat bizim tepkimiz tamamen bize aittir. Bunu fark ettiğinde artık değiştiremeyeceğin şeylere enerji harcamayı bırakır, gerçek anlamda önemli olana, yani kendi huzuruna yönelirsin. Bir dahaki sefere biri seni kızdırmaya çalıştığında kendine şu soruyu sor: bu benim kontrolümde mi? Eğer değilse bırak gitsin. Üçüncü adım, olumsuz ihtimalleri zihinde canlandırmaktır. Bu kulağa garip gelebilir ama alimler en kötü senaryolara zihnen hazırlanmayı öğütlemişlerdir. Böylece hakaret, eleştiri ya da saygısızlık gerçekten başına geldiğinde seni incitme gücünü kaybeder. Mesela Marcus Aurelius her gün kendi kendine hatırlatırdı. Bugün bencil, kaba ve kibirli insanlarla karşılaşacağım ama onların hali benim huzurumu bozamayacak. Sen de her sabah sadece otuz saniye ayırarak kendine şunu söyle. Bugün olumsuzluklarla karşılaşacağım ama onların beni yönetmesine izin vermeyeceğim. Dördüncü adım, kayıtsızlıkla cevap vermektir. Öfkeli bir insanı en çok çıldırtan şey karşısındakinin tepki vermemesidir. Eğer biri seni kışkırtmaya çalışırsa ve sen buna karşılık vermezsen onların oyunu boşa düşer. Sen kayıtsız ve sakin kaldığında onların üzerindeki gücü yok olur. Düşünsene, oksijensiz kalan bir ateş nasıl sönerse öfke de tepkisizlikle söner. Senin reaksiyon göstermemen olumsuzluğu boğar. Bir dahaki sefere biri seni kışkırtmaya çalıştığında sadece gülümse ve yürüyüp git. İşte asıl güç budur. Beşinci adım, zihnini günlük disiplinle güçlendirmektir. Bu öğreti sadece bir düşünce sistemi değildir, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Gerçekten sarsılmaz bir hale gelmek istiyorsan, zihnini her gün eğitmen gerekir. Meditasyon yap, düşüncelerini yaz, kendini sorgula. Kendini ne kadar tanırsan, başkalarının senin duygularını yönetmesi o kadar zorlaşır. Her akşam bir defter aç ve gün içinde öfkenin yükseldiği anları yaz. Sonra kendine sor, daha iyi nasıl cevap verebilirdim? Zamanla tepkilerinde büyük bir değişim göreceksin. Kimseye öfkelenmemek ya da kimse tarafından rahatsız edilmemek, algını yönetme becerinde gizlidir. Dikkatini değiştirebileceğin şeylere yönelt ve zihnini her gün eğit. Zihnini sarsılmaz halde tutmayı öğren. Unutma kıymetli kardeşim, kimse senin üzerinde güç sahibi olamaz, ta ki sen ona bu gücü verene kadar. Şimdi sana küçük bir meydan okumam var. Önümüzdeki yedi gün boyunca biri seni kışkırtmaya çalıştığında ona tamamen sakin bir şekilde karşılık ver. Onların tepkisini gözlemle ve senin kendini ne kadar daha güçlü hissettiğini fark et. Ardından yaşadıklarını yorumlarda paylaş. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, abone olmayı ve yeni yüklemeleri kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutma. Gel, zihnimizi yönetme yolculuğunu birer ilim ehlinin öğretileriyle adım adım sürdürelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.